Bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Şunları alak önce. yedi tane mega kutuyu sizin için ayırdım ama önce Ender açacağım. Normal. Destansı çıktı. Ya kötü çıktı. Süper Ender çıktı. Kaç Frank için yüz bundan. Adını bilmiyorum onun. Hep süper Ender çıkıyor. Gizemli çıktı bu sefer. Ah, karakter çıktı sana. Ender çıktı. Ender. Kaç tane Ender var ya? Ya da kaç? Destansı çıktı karakter. Yok. Ender. Gizemli. Hayır. Ender. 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 Destansı. Süper Ender. Kaçtı? Gizemli. Ah, Nita için şey açıldı. Daha bir, bir dakika oldu. Destansı çıktı. Hayır, Edgar için. Destansı iki yüz bundan. Oo, ben bunlarla zengin olurum. Kaç tane Ender var? Bir sürü. Dur, en sonunda burnumla dokunacağım. Biri öyle diyordu. Karakter mi? Yok. Destansı. Bir karakter Ender'den düşünsenize ki çıkar. Destansı. Ya vallahi sprey çıktı. Franka açarız biz böyle gidişle arkadaşlar. Destansı. Yüz bundan. Ah, az daha açıyorduk be. Açsak mükemmel olur. Çünkü çok iyi bir karakter. Güzel bir şey çıkarsa burnumla ya da ayağımla dokunacağım. Şimdi mega kutuları açıyoruz arkadaşlar. Açtık.
Oh! Ah, Colt için Rozet çıktı. Tamam. Diğer mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. O bir elmas verdi. Tamam. Bu mega kutuyu da açalım. Tamam arkadaşlar. Bir sürü şeyimiz olur böyle gidersek. Kaç tane mega kutu var? Tamam oldu. yirmi dört elmasımız oldu. Dükkanda yine ücretsiz bir şey var. Allah Allah. Hep ücretsiz bir şey çıkıyor. altmış kısmından.
Burada seninle bir işbirliği yapacağız.
Hala ücretsiz bir şey çıktı. Ya ne anlıyorsunuz bu ücretsizlerden? yirmi dokuz elmas var. Tamam. Arkadaşlar siz <laughs> son durak. Bir çift hesaplaşma mı oynasak? sekiz bitle çift hesaplaşma oynayak. Güçlendirecek mi sekiz biti? Edgar güç son seviye mi yapak? Ha. Bir karakter son yapabiliyoruz. Edgar. En çok Edgar'la kupa kazanmışım galiba. Ama ben en çok sekiz Berry'yi kullanıyorum. Hiçbirini güçlendirmeyeceğim arkadaşlar. sekiz biti seçiyoruz. Oyna diyoruz. Kaç tane ender çıktı ama zengin oldum. Bu arada parmağımı ya da çok iyi oynayamıyorum. Parmağımda yara bandı var. Şu robot olan benim arkadaşlar. Oyunu bilmiyorsanız. Mesela şuraya geldim, bakın ne olacak. Şu kutuları kırak. Bu kutuların içinden enerji çıkıyor arkadaşlar. Edgar. Gel Edgar. Edgar bizi yenecek. Hayır, yenemedi.
Arkadaşlar şu an çift hesaplaşmaya takıldık. İki tane takım kaldı. Aa, Mortis, Mortis. Gel buraya Mortis. Benim arkadaşım hep kaçıyor bot olduğu için. Kendi arkadaşının yükünü almaya utanıyor. Arkadaşım da geldi. Şimdi sen bittin Mortis. Sen bittin Mortis. Bittin sen. Ah, arkadaşlar öldük. Ama ikinci olduk. O yedi kupa verdi, altmış tane de Brawl D P'si verdi. Bir tane daha ender açıyoruz. Bir tane daha ender. Dükkanda hala yeni ücretsiz bir şey var. Ben bakıyorum bakıyorum ücretsiz ne var be burada? Ha, yirmi beş elmasa. Ben ona bu kadar. Hmm. Aslında e, bir kostüm alabiliyor muyuz be? Emzi'ye. Emzi'ye kostüm alıp alabiliyorsak. Ama yok, alamıyoruz. Bunu alabiliriz sadece. Bu beş bin. Umut en iyisi bu diyordu. En iyisi bu mu? Sadece bunu kostüm olarak ya bir tane alabiliyorsak. Alamıyoruz arkadaşlar.
Ası adını unutuyorum hep, Ası'ymış. Barley'in kostümü var zaten. Şöyle Colt'un bir kostümü vardı bende. Hangi kostüm daha iyi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Yine bunu alabiliyoruz ama bu da kötü. En iyisi bence burada en iyisi bu be. Üf, iki yüz doksan dokuz elmasım var benim daha iyi. Kaç elmasım var? yirmi dört elmasım var galiba. sekiz bit en başa koyduk. Edgar nerede? Edgar en son. Rosa kötü oynayan bir savaşçı arkadaşlar. Onun kostümlerine yine de bakacağım. Ama almayacağım. Bu nasıl bir Rosa? <laughs> Bu nasıl bir Rosa? Arkadaşlar oyunu bilmeyenlere şöyle çok komik bir kostüm <laughs> göstereceğim. Kostüme bakın arkadaşlar. Neyse sizi çok oyalatmayayım. Şöyle elmas kapmacaya girek. Karakter, hangi karakter daha iyi yorumlara yazın. Siz yazmadan önce ben şu Frank'ı bir alırım bence. Oha! Frank'ı şimdi on bir elması açabiliyorum. Açayım mı arkadaşlar? Açayım mı açmayayım mı? Arkadaşlar açtım, dayanamadım. Frank diye bir karakterimiz oldu. Abi yeni gizemli savaşçı açılıyor. Tabii ki de Max arkadaşlar ama bin dokuz yüz bundan biriktirmemiz lazım ama yine de seçiyorum. Haydi dedik. Yeni bir savaşçımız oldu arkadaşlar. Adı Frank. Bunu fullleyek mi arkadaşlar? Bence bunu fullleyek. Çünkü bu aşırı güçlü bir savaşçı arkadaşlar. Bilmeyenler için söylüyorum. Aşırı güçlü bir savaşçı bu. Bunu ben çok istiyordum. Şimdi Frank sağlığı bin iki yüz artar. Güç hırsızı. Frank yendiği savaşçının gücünü çalar ve hasarını on iki saniyeliğine arttırır. O, o güzelmiş. Var ya arkadaşlar, bununla iyi elmas kapmaca oynanıyor.
Artık şu şeyi kitabı tabii alamayız. Hiçbir savaşçı alamaz. Adam yıkardı bu arada şu an. Bu oyunda. Dedim size bununla iyi oynanıyor diye. Herkesi yendik galiba. <laughs> Çimenleri bile kırıyor bak. Sen gel bakayım bir buraya. Bütün elmasları biz kapacağız. Bot, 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 bot Mortis. Çabuk. Arkadaşlar sekiz kupam verdi bize. Bu video burada bitemeyecek. Max kaç elmas bu arada? Max üç yüz kırk dokuz elmas. Arkadaşlar oyunun en iyi karakterini bilmiyorsanız size göstereyim. Aşırı iyi oynuyor. Knockout beşe beş. Güzel orada.
Rakip. Arkadaşlar Melody var bizim takımda. Melody böyle bir sıktığında etrafında şöyle bir şeyler dönüyor. Gel buraya. Bak tırmaklıyor bu kedi. Ah bizi öldürdü. Hem bu karakter bende de var. Herkes öldürdü. Bende olan karakterler. Melody beni öldüren karakterle baş başa kaldı. Melody. Melody kaçtı. Ah be. Tur kaybettik arkadaşlar. Neyse bakın. Bunun özel gücü aşırı iyi arkadaşlar. Şöyle adamın üstüne atlıyor bakın. Beni öldüren savaşçıya bakın. Gördünüz. Aşırı iyi oynuyor bu. Şey. Ama bizi öldürdüler ve Melody kaldı sadece. Melody. Melody iyi savaşçı. Onu inşallah öldüremezler. Yes. Ah be. Tur kaybettik yine. Arkadaşlar yine de turu kaybettik. Oyunun en son karakteriyle. yirmi mega kutulara bakacağım ben. Kod mu girsek? Kod girince bize yüz tane elmas veriyor ama. Üf. Baba. Hayır kapatmadım da kodu.